Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin beyefendi. Kolay gelsin arkadaşlar.
He?
Kolay gelsin. yetmiş şeftali. Kolay gelsin kardeşim.
Çilek yerli, çilek yerli, çilek yerli.
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Gidiyoruz. Kolay gelsin.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Sağ olun. Şöyle buraya da çekeceğim de açıktan çekeyim bari. Şöyle. Yukarı göstereyim de. Arkadaşlar müsaadenizle şöyle bir çekelim.
Tarator da yaparız. Ha evet aynen.
Kolay gelsin. Oo. Burada her şey varmış maşallah. Kolay gelsin.
Bal çeşitlerimiz var. Bak.
Var mı bunu anlatabilecek misin? Nasıl değ- değeri nedir? Faydası nedir?
Bak bu kestane balı. Anzer balından sonra gelen bal.
Oo.
Öksürüğe, solunum yollarına, ciğerlere, üşütmeye, boğaz iltihabına birebir ilaç.
Vay süpersin vallahi.
Balların içinde en etkili kestane balı.
Anladım.
Hastalıkları tedavi ediyor.
Vallahi buradan görürlerse iyi olur. Vallahi gelir alırlar.
Bu da bahar balı. Çok güzel esans gibi kokusu var.
Tabii. Bitti.